Partiler yerel seçim hazırlıklarını sürdürürken kamuoyu araştırma şirketleri de illerde seçmenin nabzını tutmaya devam ediyor. EMAX Araştırma, iki bin on iki yılının Aralık ayında onaylanan Büyükşehir Yasası ile birlikte aralarında Muğla'nın da yer aldığı on üç ildeki büyükşehirin partilere göre dağılımını araştırdı. on üç ilde yirmi Ağustos dört Eylül tarihleri arasında on beş bin dört yüz elli seçmenle karma metoduyla yapılan yerel seçim anketinden çarpıcı sonuçlar çıktı. Ankete göre A K P on ilde birinci olurken C H P ise üç ilde birinci sırada yer alıyor. M H P üç ilde ikinci sırayı alırken A K P üç, C H P ise dört ilde ikinci sırada yer aldı. Anket sonuçlarına göre A K P, Balıkesir, Denizli, Hatay, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Trabzon, Şanlıurfa ve Van'da birinci. C H P ise Muğla, Aydın ve Tekirdağ'da birinci sırada yer alıyor. Ankette Muğla'da C H P'nin oy oranı yüzde kırk bir, C H P'yi yüzde otuz dört ile A K P izliyor. M H P'nin Muğla'daki oy oranı ise yüzde yirmi.